Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bayağı e, uzun süre uzun süreden beri Among Us çekmiyordum ve ben de e, Among Us çektim. Yani çekesim geldi, çektim. Bakın benim ismim bu. Ek ekleyebilirsiniz. P kaç ki P kaç ki mi ne işte öyle bir isim. Yine online diyorum arkadaşlar. Tek oynayacağım, yanımda kimse yok. Find game. Çok. Şimdi direkt şuna girelim. Goonfish gibi bir şey yani ismi, ona girdim. Bam, girdim. Oha bu ne? Yuu, o kadar kişi girmiş ki. Abi bu hız ne ya? Çok fazla bunun hızı. Çık bundan ya, çık. Abi böyle hayvan gibi hızlı yapmasına çok sinir oluyorum. Ne yapalım? Şu sekize ona mı girelim? on beş girelim ya. on beş. on beş girdim. Hızlı mı diye bakalım. Abi çok hızlı yapıyorlar. Neyse başladı oyun. Şimdi impostor olabileceğiz mi, olamayacağız mı? Arkadaşlar ben e, kaç tane oyun attım bilmiyorum. En az yirmi tane oyun atmışımdır. yirmi tanenin içinden bir tane impostor çıkabildi. Şansıma bir tane impostor çıkabildi. Yani oynuyordum. Şeyde oynuyordum video dışı. Yani yirmi tane oyun attım. Bir tanesinde impostor oldum. Hadi bakalım. Ve crewmate. Bakın şimdi crewmate geldi. Impostor oldum değil mi? Bak ya biliyorum. Abi bu arada şeyde geliyor bu arada. Aa, normal crewmate'im. Arkadaşlar bu arada şey geliyor. Geç geliyor biraz. Bunu neyi anlamadım. Bir şey diyeceğim şimdi ama neyse. Benden yüksek. Ben altı levelmişim şu. P kaç kimi ne? Cheesecake oldum, cheesecake. Aa bekle. Ne diyorlar? Oha buga geldi. Null mod. Null mod. Null moda verelim. Mad by null mod verelim. on yedi levelmiş bu. Bakın bu arada oy attığımız kişi de şöyle şey çıkıyor. Ne o? Böyle hani dislike var ya YouTube'la şeyde. O gibi bir şey çıkıyor. Bana biri mi verdi? Yok. Null mod çıkmadı. İki kişi skip var. İki kişi de null moda vermiş. Kırmızı bir de ben verdim null moda. üç imposter var. Oha ya. Abi bu ne ya? Çok hızlı yapmışlar. Görev var. Görev görev. Görev.
Ya ya kim o? Kim o? Gel buraya. İndoruj bilmem ne. İndoruj bilmem imposter. Admin map diyor. Uprayon yanlış abi. Basıp durma şuna ya. Kim ölmüş de A P bir şey. Kill it. Kill it. İndorula. A P. Nerede? Alıp. Alpmış. Alp bilmem ne. Alp bilmem ne oyundan mı çıkmış? Alp. Çıkmıyor. Boş ver. Şimdi o neydi olan düğmeye basan kişi? Düğmeye basan kişi nerede? Ha, buldum seni. Hadi bakalım, oyladım. Oha, yuh. Yani buna da buna da yani şey yapıyorsunuz ya. Bunu da eşitlik yaptılar yani. Bakın en sinir olduğum görev. Bak ya. Ha, yaptım. Null mod oyundan çıkmış. Keşke task. Elektrikte varmış. Elektrik. Burada da görevim var bekle. İlk bunu yapalım. Ama onu yapana kadar şey yapamam. Ben basılı tutuyorum şu an. Görev bozulmuş ya. Oha ne ara ya? Oğlum daha bir on saniye oyun oynayamıyorum ha. on saniye oyun oynuyorum. Aa. İndoroj bilmem ne ölmüş arkadaşlar ve galiba o yüzden oyundan çıktı. Öldü ya galiba. Uprayon'a verin lan. Upro Harbi Uprayon mu bilmem ne impostermiş. yedinci level. Geliyordum aslında. Abicim şunun şeyini azaltın ya. Bekle ben ben şöyle bir şöyle bir renk olacağım. Mor renk. Mor. Mor. Şapkamda ne olsun? Şapkam böyle. Oh, bir de böyle. Mükemmel. Yok. Patronum ben, tamam mı? Patron. Patron. Bakın artık patron ben oldum. Başladı oyun. Kesin gene impostor olamayacağız da yani. Hiç öylesine oynuyorum zaten. Impostor olamayacağım ama oyuna gitsin yani onun için. Ay. Hadi bakalım.
Oha, ne oluyor? Impostor olamadım. Zaten impostor olsaydım kill yazısı çıkardı bak. Oğlum ne oldu? Bug oldu bende. Ya tamam da git git. Oğlum bir durun ya. Oyunun ilk başında sabotaj veriyorlar. Allah. Üç. Hay. Bak videodayım. Hmm, kim kim reportlamış? Oğlum sen bu üçüncü levelse bunları nasıl almış? Arka planı falan. Hile kullanıyor bu. <laughs> Ben arka planı çalamıyorum ha. Bana bakın. Oha, beni demiş. Oğlum ben şimdi var ya. Kaskik mi ne o? Neredesin? Bot. Bekle sen bekle. Bot the Kaskik. Bakın nasıl inandıracağım. Kim ölmüş? İndirici al, mindirici al. Tamam. Şimdi onu nasıl inandırıyorum bakın. Herkes inanıyor. Kill it. Bakın. Kaskik kill it. Ceviz. Hadi bakayım. Şimdi görün. Hadi. Hadi. Şimdi inanmasınlar da ne diyeyim yani. Kaç tane yazı yazdım he. <laughs> Oha. <laughs> Şuna bakın. Her üç tane bana vermişler. Hadi hadi. Sen. Hadi. Ha bak bak bir de oradan yazıyor. Lan benim oğlum oyundan çıkıyorlar çıkıyorlar sonra bunların yüzüne yeniliyoruz. Patron ben. Ben bu oyundan çıkarım abi. Hayvan gibi hız yapıyorlar. Oyunum kasıyor sonra. Al işte bu da hızlı. Değilmiş. Al. Bu hızlı değilmiş. Tamam bak iyi ki hızsız bir oyun buldum. Bakın hızsız bir oyunda impostor olabileceğiz mi? Hadi gözlerimi kapattım. Şu an beni göremiyorsunuz. Gözümü kapattım. Görmüyorum. Görmüyorum hadi. Hadi. Çıkmıyor lan. Ne geldi? Al işte ya. Crewmate. Engineer'ım. Vent atabileceğim yani arkadaşlar. Engineer'lar vent atabiliyor. Oha pingime bakın. Pingime bak. Bir çuval bir yazılıyor. Ne yazıyorlar? Kim? Kim yazıyorlar? Nerede yazıyorlar? Oha. Nerede yazıyorlar? Ben, bana niye soruyorsunuz? Herkese soruyorlar nerede diyor. Ne bilelim? Allah'ım mal mısınız ya?
A, şeyi ölüyü bulan kim lan? Nerede ölüyü bulan? Aa şu Flags bilmem ne. Ben skip vote biliyorum. Şey yapıyorum. Ya da rastgele birine ver. Şuna ver ya. Rastgele biri, rastgele birine attım. Sol köşedeyim ben. En aşağıda. Oha lan buna vermişler. Ben birini oyluyorum, hemen birisi çıkıyor yani oyundan. Arkadaşlar deminki oyunda öldüm. Ve öldüm ve iş, yani çok saçma böyle işte yani. Elektrik şeydi yani, ben orayı kestim tabi. Elektriğin oradaydım yani, elektriği kesmişlerdi. Ben de gittim elektriği açmaya. Tam elektriği açarken ben Mefta öldüm. Şimdi ikinci oynayışımıza geçiyoruz ve impostor impostorlar kazandı. Yani impostorlar. Bu, hadi ya, bu, bu videoya özel bir impostor veresin. Hadi ne olur ya. Bu video özel bir impostor ver ya. Hadi. Kapattım. Ya gene aha gene engineer ya, gene engineer. Yüzde yüz herhalde bu engineer şeyleri. Vent atayım mı arkadaşlar herkes? Oh! Ha! Oha! İki tane şey vardı. İki tane pembeliden. İki tane pembeli. Bekle, yeri söylüyorum. Elektrik. Yeri söyledim. Elektrik ama şu pembeden vardı. Pembe, pembe atalım mı? Akıdım bu. Belki de o kesmiştir. Ama yok. Klonu kopyadır yani. Kopya ama kopyalası kesmiştir yani. Yani belki klonu kesmiştir. Kim acaba? Ice Place. Ice Place. Oha, küfür mü ediyor lan? Ice Place birinin dedi ama. Ya ben de ona veriyorum o zaman. Pembelinin dediğine verdim. Buna verdik ve iki tane oy aldığı için gitti. O mu? Ya o değilmiş. Masum insana boş ver. üç impostor. Adminde görevim var. Ya reaktör verdiler. Üst kata gidin, üst kat. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Bak vent atacağım. Şimdi beni impostor zannedecekler arkadaşlar. Vent atmıyorum. Eh. Hop, şu görevi yapalım. Çat, görev tamamlandı.
Ben tatarak gidelim o şeyi. Ben tuttum gidiyordum. Hmm, bakın Akedem ölmüş işte. Kim kesti işte? Self report bence. Self. Nerede? I didn't Lucky bilmem ne. Lucky'miş. Lucky, heh, bu. Lucky Apple. Lucky Apple. Lucky Apple'a vereceğim. What? Çok inandırmaya çalışmayacağım. Belki o da değildir diye. Sen şunları diyorum. Heh. Lucky Apple'ı buradan oy verdim. <clears throat> Hell bulur diyor. Ha şu. Aa. Ona vermişler bakın. Benim söylediğim adama. Ya tutturduysam. Self report'tur belki. Hadi be. Ya ben de herkesi yolluyorum ha. Al işte imposterlar kadar. Gene aynı adamlar impostor olmuş. Abi aynı adamlar niye impostor oluyor? Bana gelmiyor. Aynı adamların impostor olması gerçekten yani sabredemiyorum. Bakın cheesecake'im, cheesecake. Ne olur bu cheesecake'e bir tane impostor ver. Ne haber lan? Şu, şu impostor olup duruyor bakın, kırmızı. Kolar Kosi. Ne, nerede o pembeli? Pembeli şu yok. Başladı. Ali hadi. Bu son oynayışım. Son oynayışımı impostor ver bari Allah'ım. Ne olur bana bir impostor ver. Hadi. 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 Hadi be ver. Ver. Verirsin. Hadi oyun. Impostor. Impostor. Lan alt tarafı bir tane impostor vereceğim. Bu kadar zor bir şey değil ya. Bu alt tarafı bir tane impostor vereceğim. Zor bir şey değil. Hadi hadi. Hadi ver bir tane. Bir tane ya. Bir tane lan. Bir gün için bir tane ver. Hadi. Hadi. Uf. Ah. Yeter. Aa. Kimin yaşadığını öğrenebiliyoruz. Abi yeter. Bu ne? Kaldı. W W W W W W doksan dokuz level. Oha. Ee? Ama şimdi oylama sırası geldi bakın. Aha. W mi verelim? Ne diyorlar? Herkes var, ben atamıyorum. Bakın sıfır remaining, sıfır remaining. Herkes sıfıra veriyor. Çünkü oyun buga girdi. Aha. Kim çıktı? Kimse.
Ah, skip it. Aa boş. Ne oldu demin lan? Abi. Kim ölmüş? Şu bunların ikisi öl. Aa bir oyundan çıktı ama. Aa bakamıyorum. Bu ne abi, her şey buga giriyor bugün. Kart görevi ve elektrik görevi. Ben elektriğe gidemem ha. Ölüyorum yoksa. Color Cozy. Bak bir daha bu impostor olduysa yani ne diyebilirim? Bakın sıfır remaining. Ne diyeyim şimdi? La ben sana inanmıyorum. Color Cozy is impostor diyeceğim. Color Cozy is impostor. Color Cozy is impostor. Hadi inanmayın da görelim. Bana ne? Allah Allah. Color Cozy. Yeter ya, kaç kere impostor oldu? Nerede? Şimdi o Hop, Color Cozy, say Color Cozy vent. Bir daha impostersan sana artık ne diyebilirim ki? Atın gitsin. Ya herkes bu salağa vermiş. Belki imposter'dır ha. Hadi. Imposter. Ha imposter'mış. Ha, bir imposter. Allah kaç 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 kaç. Gelmeyin gelmeyin. Oğlum tek kişi gelip. Bir kesin ventten gelecek buraya. Oh. Ya. At şunu at. At se bilmem ne. Se mı? Nerede o? Is imposter. Hepsini yanılırım. Hadi. Şu malı da atın. Jet is imposter. P H diyor bak. Olur kosu sana gelelim ki. Korkus is imposter. <clears throat> O kadar odamda odaklandım ki. Ver. Ha verin şu salağa ya. Abi üç kişi bana bak. Şunlar bana. Bunların şeyi de bana şeyler vermişti kesin. Hepsi benden şüpheleniyor. Ben görev yapıyorum. Görmüyorsunuz mu? Bunu açmayacağım teski çünkü ekranı kapatıyor. Aa bittik. Yukarı gidin lan yukarı. Şimdi kesin biri ölür. sıfır sıfır yedi sıfır üç. Yaptım alo. Sen gelene kadar. Yukarı yapsanıza. Heh.
Bu arada oyuna yeni görevler gelmiş. Vent temizleme görevleri falan. Oldu mu şimdi? <gasps> Oha! <laughs> Abi çabuk çabuk. Ya, git git düğmeye bas, düğmeye bas. Abi düğmeye bas. Bas bas. İşte bu. İşte bu. Adamlar da dönüştüğünü gördü. Hadi verin ya. Ya şu desk ver ama beni görmez. Hadi deske verin de rip. Kolurkası is. Abi kolurkası molurkası kalmadı. Ee, bilmem. Ben imposterım değil mi? Ben imposter. Ben Sheps'finim. I am Sheps. <laughs> Imposter değilim. Vote salak versenize. Bakın salak şey diyor. Evet, size daha ne diyebilirim? Kolkos hadi sana ne oğlum? Kolkos. Oha. Onlar engineer mı yoksa onlar engineer mı yoksa şey mi? Imposter mı? Abi bir imposter kaldı. Bence engineer'lar ya. Ya öyle bir şey olmaz. <clears throat> Skip vote diyorlar. Ya o değil işte. <laughs> O değil işte ya. Kimse bilmiyor imposter'ı ya. Bu salak da bir şey yazmadığı için. Aman. Bu, bu maçtan bir şey olmaz. Kaybettik biz. Kolar Kosi. Abi birbirlerini suçlular Allah aşkına, şu salağı biri versin ya. Ne dört remaining abi. <sighs> Daha ne diyebilirim ki size? Salaklar. Hepiniz malsınız. Şu şeye atamadılar ya. Yok abi biz zaten kazanamayız. Lucky Apple, hadi sana güveniyorum. Hadi. Hadi ya. Sana güveniyorum hadi. Bak sana şey de bastım. Şunu öğren artık. Al işte bunu kesecek. Bunu kesecek. Kesecek bunu. Bak geziniyor, kesecek. Ben kamera... Aa, o da ventten girdi. Herkes vent. Engineer'dır o da.
Oha, burada görevim var. Oha, ta nereye gideceğim? <clears throat> Kaç görev var?